Günaydın. Uyandım, kendime gelmeye çalışıyorum. Kahvaltı gibi bir şey gidiyorum şimdi. Arzu aşağıdaydı galiba, sigara içiyordu. Aha, bizim kız orada. Morning. Ay. Ben bir sigara içip kendime geleceğim. Buyurun size Kiev sokakları.
Ne kadar eski. Trene bak.
Size trolley.
Kim?
Trolley.
Ha. Geldik mi?
İpek böceği, İpek böceği.
Gelmek üzereyiz.
Evet. Şey gibi gidiyor. İstiklal'in. Buranın yönetim şekli nasıl Tuğrul?
Çok enteresan.
Cumhuriyet değil mi burası?
Yani. Yersen.
Ne kadar veriyoruz?
Dur abi.
5 ne? Ne kadardı?
Evet, 45.
134. Yalnız bende hep bütün paralar var ya. 500 var ve 100 var bende. Arzu. Şöyle yapayım.
Sen 500 lira otele vermedin mi? Ben 500 lira otele verdim.
Ben de verdim de var. 5 lira daha.
Tuğrul üstünü kapatsın. Ben ne yapayım?
Yok hayır, 5 lira daha vereceğiz biz sana.
Verecek miyim? Tamam. Ne yapayım, başka türlü olmayacak yani, bir şekilde buldurmam lazım parayı. Arzu bozuklukları aldığı için dün 10'dur 20'dir falan öyle aldı benden.
Yok be. Ben sana çakmak aldım.
Çakmak alamadı.
Tarzanca.
Tarzanca çakmak aldım.
İlaçlarımı içmem lazım.
Kadına böyle dedim.
Hayır deseydim, hayır. Yani lighter'dan anlamadı, hayır deseydim.
Lighter'ı da evet demek istemedim işte.
Kibrit deseydin, kibrit. Saati 100. 100. Saati 100. Burası neymiş? Sağ taraf.
Otel vardı, İbiş'in şeyini gördüm.
Taksim, Taksim.
Bir nevi Taksim'e gidiyoruz.
Ya ne kadar eski.
Evet.
Şuraya bak. Ne kadar güzel. Restore edip otururum ben orada.
Taksim. Beyoğlu işte. Ha? Beyoğlu.
Benim.
Maidan Nejalo, Nejallı bir şey. <laughs>
Neyse İngilizce tabelamız.
Yavaş yavaş başladı tabii İngilizce tabii. Efendim. Efendim. Söyle.
Ne zaman bitecek?
Ne?
Senin çekimin.
Konuşabilirsin canım. Sıkıntı yok.
Burası Ulu Cami havuzu mu?
Ben çekim yapacağım da sen sus diye.
Çekim yapacağım.
Evet.
Ha. Bir dur. Şöyle. Ana meydandan devam ediyoruz hala. Burası 1990'da Ukrayna'nın özgürlük hareketinin başladığı meydan. Hala tarihi özelliği devam ediyor. Bu da Zafer Takı. Bu anavatan heykeli diye biliyorum, yanlış bilmiyorsam. Ve Freedom is our religion. Özgürlük bizim dinimizdir.
Türkiye.
Merhaba.
Hı.
<laughs> Sen ne güzelsin. Sen ne güzelsin.
Sıçtı.
Как сладок ты. Как сладок. <laughs> Mevzuyu.
Yıllardır Türkiye'deki kafelere, barlara diyorum ki sipariş verdikten sonra menüyü lütfen bırakın masaya diyorum.
Bir tane bırakın.
Bir tane bırakın, biz böyle canımız çektikçe onu söyleyelim, bunu söyleyelim.
Açalım bakalım.
Para yani. Money talk. Ondan sonra bunu hiçbir zaman bıraktıramadım ben garsonlara. İşte aldılar, işte yok mu alayım falan, böyle hemen bir kaçırmalar menüyü. Sonra Ukrayna'daki kadın şu elleri öpülesi kardeşimiz,
Battaniye buldum bir saniye.
elleri öpülesi ablamız, biz sormadan bir tane menüyü masanıza bırakıyoruz dedi. İşte budur. Ben bunu Türkiye'ye götüreceğim. Garsonlara eğitim verdireceğim. Çok mutluyum. Menüyle oturuyorum.
Allah'ım sana geliyorum. Pizza. Patates kızartması. <laughs> Ağlamak istiyorum. Göm. Yemeğimizi yedik. Şimdi Çernobil Müzesi'ne doğru gidiyoruz. Biraz etrafı görün. Yollardan dolayı sarsılabilir Arnavut kaldırımları.
Şimdi nehrin yakınından geçeceğiz. Ön karşıda Dnieper.
Bu kilise galiba. Yes. Ha? Yakın. Oradan da taksiye çıkarız ya. 50 hiçbir şey değil çünkü. Aa, ile bakmak lazım. Fiyatlar nasıl acaba?
Allah'ım. Pazar.
Ama organik olması lazım.
Kesin organiktir. <laughs>
Organik olayını bilemeyeceğim tabii. Tohumlar çok farklı.
Organiktir canım. Organiktir.
İyi kırmızılara bak.
<laughs> Bu ne ya?
Ömer pipisi. Ömer pipisi. <laughs> Too small.
<laughs>
Too small.
Lan bakar mısınız ya, çok güzel. Aşık oluyorum. Ukrayna sana geleceğim oğlum yine. Ha.
Ayrılsana, bir video yollayacağım.
Ben şu Betüş'ün de video yollamaları. Sosisler, kuru balıklar, sosisler, domuz kulakları, burunları, kasaplar, turşular, sebzeler, meyveler, bademler, cevizler. Ve Çan Kulesi. <laughs> Şöyle kendime bir manzara vereyim ya. Daha buraya çıkacağız. Ah, çok zormuş Çan Kulesi ya. Daha ikinci kattayız. Bunun bir daha bir üçüncü katı var. Üşüyorum ya.
Üşüyor musun?
Çünkü rüzgardan.
Aa, seni çılgın.
Allah'ım. Arzu'yu bıraktık birinci katta. Orada servis off verdi. En üst kata geldik. Kilise. Çan Kulesi'nde ama çan yok. Bakar mısınız? Arzu görünmüyor bile. Allah'ım başım döndü. Başım döndü. Allah'tan şeyler var. Güvenlikler var. Daha buradan da yukarı çıkılıyor ama tabii bize yasak. Görevlilere sadece. Aşağıda festival var. Allah'ım. Saint Sofia.
O neymiş Arzu?
Üstünde yapışkan bir şey var. Yapışkan.
Yalnız bakar mısınız restorasyon öncesi ve sonraki haline? Süper ya. Arkadan da Ukrayna müzikleri. Oh! Normalde örtülmesi gerekiyor. Da size örtü olmayabilir. Ortodokslar örter. Trapezna Kilisesi. Kilise içinde çekim yasaktı eserlerin zarar görmemesi için. Şimdi geziyorum bakalım. Zaborovsky Gate, Metropolitan's Residence demiş. Metropolitan eviyle Zaborovsky kapısına doğru gidiyorum. Kızlar sıkıldılar. Madem her yeri gezmeyecektiniz niye full bilet aldınız? <laughs> Neyse. Onların bileceği iş beni ilgilendirmez. Bakalım bakalım. Çekim yapabileceğim bir yer olursa ben size çekim yapacağım zaten de. Her yeri çekemiyorum. Hatta yakında çekim yapabilecek bir hafızam kalmayacak. Doldu taştı bütün hafıza. Arkadaş adamlardaki kapı mantığına bakar mısın ya? Nasıl bir kapıdır bu? Böyle kapı mı olur ya? Saray mantığında kapı. Bizim bunun yarısı kadar evlerimiz var lan. Merhaba tekrar. Biz otele geri döndük. Bazı kısımları çekemedim hafızamda yeterli yer olmadığı için. Yemek videolarını çekebildim ama onları Arzu'da yani ekleyebildiysem alabilmişim demektir. Bugünlük Kiev'den bizim için bu kadardı. Yarın pazar günü Kiev'den görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Sizi seviyorum. Bu arada videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, aboneyseniz eğer bildirimleri açmayı ve videomu paylaşmayı unutmayın. Hoşçakalın. Kiev sizi bekliyor. Haberiniz olsun.